Sevgili 5. sınıflar, hepinize merhabalar. Yeni bir ünite ile derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ünitemizin adı İstatistiksel Araştırma Süreci. Bu zamana kadar öğrendiğimiz konulardan daha farklı, daha sözel içeriklerle başlayıp sonrasında da grafiklerle devam eden bir üniteye geçiyoruz. Şimdi herkes hazırsa dersimize başlayabiliriz. İlk olarak bu sayfamızda veri toplama ve değerlendirme süreci diye bir başlığımız var. Veri, araştırma sorusu ve örneklem kavramlarını öğreneceğiz. Şimdi ilk olarak araştırma sorusuna değinmek istiyorum. Çünkü veri zaten araştırma sorusuyla bağlantılı. Yine aynı şekilde örneklem de araştırma sorusuyla bağlantılı kavramlar. Peki araştırma sorusu nedir? Nasıl olmalıdır? Nasıl sorulur? Bunu hep birlikte öğrenelim. Veri elde etmek için belirli bir gruba sorulan çok cevaplı sorulara denir. Bakın, dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Belirli bir gruba sorulmalı ve çok cevabı olmalı. Nasıl yani? Mesela şu örneği bir inceleyelim öncelikle. Sınıftaki öğrencilere hangi takımı tuttuklarını soruyoruz ve öğrencilerden cevap alıyoruz. Farklı farklı cevaplar alırız değil mi? Kimisi Fenerbahçelidir, kimisi Beşiktaşlıdır, kimisi Galatasaraylıdır. Hem bir gruba sorduk, yani bir sınıfa sorduk, hem de farklı farklı cevaplar aldık. İşte bu bir araştırma sorusudur. Şimdi araştırma sorusunun ne demek olduğunu anladık. Peki veri burada ne oluyor? Sorulan soruya verilen cevaplar. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe gibi cevaplar, yani sonuçlar veri oluyor. Verinin tanımında da zaten ne demiş? Belirli bir amaca yönelik toplanan bilgiye denir. Toplanan bilgi, yani bir soru sorduğunda verilen cevaplar verilerdir. Şimdi de örnekleme bakalım. Belirli bir konuda bilgi toplamak için araştırma sorularının yöneltileceği gruba denir. Yani soru sorduğun topluluk, grup. Mesela biraz önce soruyu nereye sorduk? Bir sınıfa sorduk. 5A sınıfı bir örneklem mesela. 5B sınıfı bir örneklem. Veya bir okuldaki öğretmenlere soru soruyorsun. Bu okuldaki öğretmenler örneklemimiz. Bir hastanede çalışan sağlık personellerine soru soruyorsan buradaki örneklem hastanede çalışan sağlık personelleridir. Mutfak aletleri üreten bir firma bu ürünleri satmak için öncelikle ev hanımları ve aşçıların görüşünü alması en uygun olur. Burada da yine örneklem ev hanımları ve aşçılar olur. Şimdi burada önemli bir notumuz var. Araştırma sorusu bir kişiye yönelik oluşturulmaz, gruba yönelik sorulur. Zaten buna da şurada tanımımızda değinmiştik. Bir kişiye sorulan soru araştırma sorusu olamaz. Yani bir kişiye sorduğun, bir arkadaşına sorduğun ya da bir öğrenciye sorduğun soru araştırma sorusu değildir diyoruz. Şurada önemli bir cümle daha var, ona değinmedik. Tek cevabı olan sorular araştırma sorusu değildir. Mesela burada neyi sormuş? En büyük rakam kaçtır sorusunun tek cevabı vardır. O da nedir? 9 cevabıdır.
İşte tek cevabı olan sorular araştırma sorusu değildir diyoruz. Mutlaka birden fazla cevabı olmalı. Şimdi sonraki sayfamızdan devam edelim. Burada araştırma sorusu, örneklem ve verinin toplu bir şekilde ne anlama geldiklerini bir özetleyelim istedim. Şimdi biraz önce verdiğimiz örneğimizden yola çıkarak bir sınıf hayal edin. Sınıfta öğretmen öğrencilere bir soru soruyor. Hangi takımı tutuyorsunuz? Buradaki bu soru nedir? Araştırma sorusudur. Çünkü bir sınıfa soruluyor. Sınıftaki öğrenci topluluğuna, bir gruba soruluyor. Ve herkesten farklı farklı cevaplar geliyor. Sınıfta 3 kişi Galatasaraylı, 3 kişi Fenerbahçeli, 2 kişi de Beşiktaşlı oluyor mesela. Peki burada örneklem nedir? Sınıfta soru sorulan öğrencilerdir. Peki veri nedir? Soruya verilen cevaplardır. Buradaki takımlar, sonuçlar nedir? Bulduğumuz verilerdir diyoruz. Siz de bu görseli unutmayın. Hafızanızda bulunsun. Bir yerde bir soruda karşınıza çıktığında örneklem neydi, veri neydi, araştırma sorusu nasıldı? Bunu unutmamanız adına böyle bir görsel oluşturdum. Şimdi devam edelim. Bir notumuz var burada. Notta bir araştırma sorusunun özellikleri anlatılıyor. Nasıl olmalı araştırma sorusu? Biz biraz önce değindik ama yine de bunu özetlemek için tekrar etmekte fayda var. Bir araştırma sorusu açık ve anlaşılır olmalıdır. Konuyu tam anlatabilmelidir. Yani sorulan soruyu tam anlayabilmeliyiz. Soru bize ne soruyor, ne istiyor bunu anlayabilmek lazım. Soru şeklinde olmalıdır. Belli bir gruba yöneltilmelidir. Şimdi burada çok önemli olanları işaretlemek istiyorum. Farklı gruplara sorulduğunda farklı cevaplar alınabilmelidir. Tek bir cevabı olmamalıdır. Bir kişiye yönelik olmamalıdır. Şimdi tekrardan bir önceki görsele gelecek olursak, her şey birden fazla olmalı. Yani birden fazla kişiye sorulmalı, birden fazla cevabı olmalı. Bunu da umarım unutmazsınız. Şimdi burada iki tane araştırma sorusu örneği var. Birinci örneğimiz bir anket yapılarak araştırılmış. Meslek tercihleri anketi görüyoruz. Lise son sınıf öğrencilerine bu anketi dağıttığımızı düşünelim. Çünkü onlar üniversite sınavına girecek biliyorsunuz. Hangi mesleğin daha çok tercih edilmek istendiği hakkında araştırma yapılmak isteniyor ve böyle bir anket dağıtılıyor. Tercih etmek istediğiniz mesleği işaretleyiniz. Herkesin farklı farklı cevabı olacaktır değil mi? Kimisi öğretmen olmak ister, kimisi doktor olmak ister, kimisi avukat olmak ister. Bu değişir kişiden kişiye. İşte burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Soru bir gruba mı sorulmuş, birden fazla kişiye mi sorulmuş? Evet, tabii ki de öyle olmuş. Peki verilen cevaplar farklı farklı cevapları var. Tek bir cevabı yok. Sınıfın hepsi öğretmen olmak istemez. Sınıfın hepsi doktor olmak istemez. Herkesin farklı farklı ilgi alanı vardır. Şimdi şu örneğimizi inceleyelim.
Bir sınıftaki öğrencilerin en sevdiği renk belirlenmeye çalışılmıştır ve öğrencilere en sevdikleri renk sorulmuştur ve bulunan cevaplar aşağıda gördüğünüz gibi pembe, beyaz, mavi, pembe, sarı, pembe, mavi, mavi. Böyle farklı farklı öğrencilerden farklı farklı alınan cevaplar. Yine bu örnekte de dikkat etmemiz gereken bir sınıfa sorulmuş, sınıftaki öğrencilere yani bir gruba, topluluğa sorulmuş ve birden fazla cevap alınmış, farklı cevaplar alınmış. İşte bu da bir araştırma sorusu örneği diyoruz. İstatistiksel araştırma süreci 4 aşamadan oluşur. Yani bir istatistiksel araştırma yaparken hangi aşamalardan geçilir, nelere dikkat edilir bunu anlamalıyız. İlk olarak bir araştırma sorusu belirlemeliyiz. Daha sonra bu araştırma sorusuna cevaplar bulmalıyız. Soruya bulduğumuz cevaplar neydi? Verileri toplama ve analize hazırlama demekti. Yani bulduğumuz cevaplar veriydi. Burada veri toplama yapılıyor ve bu veriler analize hazırlanıyor. Yani bu ne demek? Bir önceki örneğe gelecek olursak sınıftan diyelim ki 8 kişi pembe seviyor. Şu an saymadan söylüyorum bunu. 8 kişi diyelim ki pembe seviyor. Hatta evet tam 8 çıktı. İşte 5 kişi sarı seviyor, 3 kişi beyaz seviyor diye bunları tek tek analiz etmek. Bundan bahsediliyor. Daha sonra bu verileri görselleştirme ve özetleme. Yani görselleştirme ne demek? Bunları bir tabloya dökmek, bunları bir grafiğe dökmek, sütun grafiğine, nokta grafiğine ya da çetele tablosuna, sıklık tablosuna yazmak bu verileri görselleştirme ve özetleme demektir. Daha sonra da sonuçları yorumlama kısmı var. Şimdi bunu burada da bir örnekle anlatmışlar. Yukarıdaki şemayı bir örnekle açıklayalım. Şöyle bir soru sorulmuş. Arkadaşlarınızın en sevdiği ders hangisidir? Yani bir kişi gidiyor tüm arkadaşlarına sevdiği dersleri soruyor. Sonra bu sorduğu soru karşısında farklı farklı cevaplar alır değil mi? Bazıları matematik sever, bazıları ne sever? Türkçe, bazıları müzik sever. Farklı farklı cevaplar alır. Şu an biz ne yapmış olduk? Verileri toplama yapmış olduk. Diyelim ki 3 kişi matematik seviyor, 2 kişi Türkçe seviyor, 5 kişi müzik seviyor. Bunları bu şekilde inceleyerek analiz etmiş oluyoruz. Daha sonra bir tablo ya da bir grafik çiziyoruz. Bunları tablolarla, grafikle görselleştiriyoruz. Sonra da sonuçları yorumluyoruz diyoruz ve bir sonraki sayfamızdan devam ediyoruz. Bu sayfamızda da veri toplama yöntemlerinden bahsedeceğiz. Neydi veri? Bir araştırma sorusunda verilen cevaplardı. Peki bu cevaplar nasıl toplanır? Yani bir araştırma sorusu hangi yöntemlerle yapılabilir demek istiyor aslında. İlk yöntemimiz anket yöntemi.
Hızlı ve çok sayıda bilgi toplanır, maliyeti düşüktür. Hemen şuradan 2 sayfa öncesine gitmek istiyorum. Ne incelemiştik az önce? Meslek tercihleri anketini incelemiştik. Bunu bir okula da yapabilirsin. 3 tane 5 tane okula da, bir ildeki tüm okullara da yapabilirsin. Çok zahmetli değildir. Daha hızlıdır, daha pratiktir. Bundan bahsediyor. Hızlı ve çok sayıda bilgi toplanır, maliyeti de düşüktür. Kalabalık gruplar için uygundur. Sorular yazılı, sözlü, çoktan seçmeli veya kısa cevaplı olabilir. Evet. Bir grubun bir konu hakkındaki düşüncelerini incelemek için kullanılabilir. Şimdi bu yöntemi daha detaylı incelemek için bazı örneklerimiz var. Hemen şu örneklere bir bakalım. Burada iki farklı anket örneği görüyoruz. Birinci ankette bir lokantanın yaptığı anket formunu görüyoruz. Burada bakalım ne tarz bir araştırma yapılmış, nasıl sorular sorulmuş inceleyelim. Mesela bu ankette lokanta hakkında sorular sorulmuş. Lokantamızın temizliği nasıldı? Çok iyi, çok kötü arasında bir sürü derecelendirme var. Sen hangisi olduğunu düşünüyorsan işaretliyorsun. Masalarımızın temizliği çok iyi ise çok iyi işaretliyorsun. Çatal bıçak takımlarımız normalse normali işaretliyorsun. Yemekler hakkında sorular sorulmuş, personel hakkında sorular sorulmuş gibi. Bu bir anket örneğidir. Şimdi daha farklı bir tarzda anket örneği görüyoruz. Kitap okuma alışkanlıkları anketi. Merhaba, bu anket kitap okumayla ilgili düşüncelerini öğrenmek içindir. Lütfen soruları dikkatlice oku ve sana uygun olan seçeneği işaretle demiş. Birinci soruda neyi sormuş? Kitap okumayı sever misin? Evet çok severim, bazen severim, hayır pek sevmem. Sana hangi cevap daha yakınsa onu işaretliyorsun. Evet çok severim diyorsun mesela. Sonrasında ikinci soruya geçmiş. Bir günde ortalama ne kadar kitap okursun? 10 dakikadan az, 10 ile 30 arası, 30 dakikadan fazla. Mesela bunda da 30 dakikadan fazla işaretleyelim. Bu tarz böyle sözel sorular, farklı cevaplar verilebilecek sorularla da ne yapılabilir? Anket yapılabilir. Ne tür kitap okumayı seversin? Macera, bilim kurgu, masal. İşte burada da bir anket örneği görüyoruz. Hemen ikinci yöntemimize geliyoruz. Bu da gözlem yöntemi. Veriler gözlem yoluyla toplanır. Pahalı ve uygulaması duruma göre zor bir yöntemdir. Kişi ve olayların doğal ortamlarındaki durumlarını incelemek için tercih edilebilir. Mesela diyelim ki bir ana sınıfındaki çocuklar hakkında araştırma yapmak istiyorsun. Bunu bir ana sınıfına gidip kendi doğal ortamında gözlemleyerek yapmak gibi. Veya bir polis merkezi hakkında araştırma yapmak istiyorsun. O polis merkezinde yaşanan olaylar hakkında ne yapman gerekir? Bir karakola ya da bir polis merkezine gidip kendi gözlemlerinle araştırma yapman gerekir. Bu tarz bir yöntemdir bu. Şimdi bunun örneklerini inceleyelim. Hemen şöyle gelelim. Bir öğretmen öğrencilerin teneffüste nasıl davrandığını merak ediyor. Öğretmen bahçede durup sadece izliyor. Kim ip atlıyor, kim futbol oynuyor, kim yalnız duruyor. Hiç karışmadan gözlem yapıyor öğretmen.
Bir öğrenci proje ödevi için kuşları incelemek istiyor. Parka gidip sadece kuşların ne yaptığını deftere yazıyor. Yem atmıyor, dokunmuyor, sadece uzaktan izliyor. Doğal ortamında onları incelemek, gözlemlemek diyoruz bu yöntem için. Bir araştırmacının bir kafede müşteri davranışlarını uzaktan gözlemlemesi, sipariş verme sıklığı, menüye bakma süresi gibi şeyleri incelemek istiyormuş. Bunları gözlemlemiş. Bir antropoloğun bir köyde yaşayarak yerel halkın günlük yaşantısını gözlemlemesi yine bir gözlem örneği. Bir araştırmacının bir form kullanarak çocukların oyun parkındaki davranışlarını belirli kategorilere göre not etmesi. Birbirleriyle paylaşımları, sıra bekleme özellikleri, sıra bekleyip beklemedikleri gibi değişik değişik özelliklerini inceleyebilir. Hemen bir sonraki yöntemimize dönüyoruz. Mülakat, görüşme. Bireyi tanımak için en yaygın kullanılan yöntemdir. Çok sayıda veriye ulaşmak zordur. Bir konu ayrıntılı incelendiğinde bu yöntem kullanılabilir, zaman alıcıdır. Neden zaman alıcıdır? Çünkü hem detaylı hem de tek tek görüşüyorsun, sorular soruyorsun, bir konuyu araştırıyorsun diyelim. Hemen bunun örneklerine bakalım. Mülakat örnekleri, hemen şöyle geliyorum. Bir öğretmen öğrencilerin kitap okuma alışkanlıklarını araştırmak istiyor. Her öğrenciye şu 3 soruyu soruyor. En son hangi kitabı okudun? Günde kaç dakika kitap okuyorsun? En sevdiğin kitap hangisi? Bakın dikkat edin, bir sürü detaylı sorular soruyor. Her öğrenciye tek tek soruyor. Bu şekilde tek tek sora sora aslında bir sınıfa yine soru sorulmuş oluyor. Sadece farklı bir yöntemle soruluyor. Okul müdürü öğrencilerin teneffüslerde neler yaptığını öğrenmek istiyor. Bunun üzerine bir araştırmaya koyuluyor. Müdür bazı soruları önceden hazırlıyor. Teneffüslerde en çok ne yapmayı seversin? Çocuk arkadaşlarımla oynuyorum derse müdür ek bir soru daha sorabilir. Ne tür oyunlar oynuyorsunuz gibi daha detaylı sorular sormak. Bunu da yine her öğrenciye sorduğunu düşünün bir müdürün. Çok zaman alır değil mi? Çok uğraştırır. Bir gazeteci okul gazetesine haber yapmak istiyor ve başarılı bir öğrenciyi ziyaret edip kendini tanıtır mısın? Başarılı olmak için neler yapıyorsun? Bir günde kaç saat kitap okuyorsun? Kaç saat ders çalışıyorsun? Kaç saatini gezmeye, dinlenmeye ayırıyorsun gibi böyle detaylı detaylı sorular sorabilir. Bunlar da nedir dedik? Görüşme, mülakat örnekleridir. Son olarak kaynak araştırması yöntemimiz var. Veriler internet siteleri, kitaplar, dergiler ve benzeri kaynaklardan toplanır. Bir konu hakkında bilgi edinme amaçlı kullanılabilir. Bilimsel bir araştırmadır. Araştırma konusuna göre çok ya da az sayıda veri toplanabilir.
Şimdi bunun örneklerine geçelim. Nasıl bir şeymiş onu öğrenelim. Şimdi diyelim ki sağlıklı beslenme konusunda bir araştırma yapılmak isteniyor. Sağlıklı beslenmenin önemi hakkında bilgi toplamak amaçlanıyor. Ve bir öğrenci yine sağlıklı beslenme nedir? Hangi besinler sağlıklıdır sorularına cevap bulmak için kaynak araştırması yapar. Şu adımları izler. Dikkat edelim, bakın farklı farklı kaynaklardan bilgi toplayacak. Hemen bakıyoruz. İlk önce ders kitabını okur, sağlıklı ve dengesiz beslenmenin tanımını öğrenir. Daha sonra bir ansiklopediden bilgi alır, vitaminlerin ne işe yaradığını araştırır. Güvenilir bir internet sitesine girer, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın çocuklar için hazırladığı bilgilere bakar. Bir dergiden kesit alır. Sağlıklı atıştırmalıklar başlıklı bir çocuk dergisinden bilgiler toplar. Not alır ve kaynakları yazar. Kitap adı, dergi ismi, internet sitesi adresi gibi bilgileri listeler. İşte böyle bir araştırma yapma yöntemine de kaynak araştırması yöntemi diyoruz. Şimdi bunlar anlaşıldıysa hemen sıradaki örneğimizden ve alıştırmamızdan devam ediyoruz. Soruları inceleyerek araştırma sorusu olanlara işaret koyunuz denmiş. Hemen ilk sorumuza bakalım. Türkiye'nin başkenti neresidir? Bu bir araştırma sorusu mudur? Bir araştırma sorusu nasıl olmalıydı? Bir topluluğa sorulmalı ve birden fazla cevabı olmalı. Türkiye'nin başkenti bir tanedir değil mi? O da Ankara'dır. Birden fazla cevabı yoktur. Bu o zaman ne değildir? Araştırma sorusu değildir. O zaman buna şöyle çarpı koyalım. Değil anlamında. Hemen ikinciden devam edelim. Ayşe'nin en sevdiği renk nedir? Şimdi burada dikkat etmen gereken soru nereye sorulmuş? Soru Ayşe'ye sorulmuş, bir kişiye sorulmuş. Bir kişiye sorulan araştırma sorusu değildir diyoruz ve yine buna da çarpı yapıyoruz, değildir anlamında. Sıradaki sorumuzda 7A sınıfındaki öğrencilerin en sevdiği renk nedir? Soru 7A sınıfındaki öğrencilere sorulmuş ve sevdikleri renkler sorulmuş. Farklı farklı cevaplar gelebilir burada. O zaman ne diyoruz? Bu bir araştırma sorusudur. Evet. Okulumuzdaki öğrencilerin gezmek istediği iller hangileridir? Okulumuzdaki öğrenciler bir gruba soruluyor ve gitmek istediği, gezmek istediği iller soruluyor. Yine farklı cevaplar almak mümkün ve birden fazla kişiye sorulmuş bir soru. Sıradaki sorumuz, Raşit'in en sevdiği yemek hangisidir? Bir kişiye sorulmuş ve en sevdiği yemek sorulmuş. Bu bir araştırma sorusu olamaz. Çünkü bir kişiye soruluyor. Hemen buna çarpı yaptık. Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdiği ders hangisidir? Sınıftaki öğrenciler bir gruba soruluyor ve en sevdikleri ders sorulmuş. Farklı farklı cevaplar alınır yine. O zaman ne diyoruz?
Bu da bir araştırma sorusudur diyoruz. Dünyanın en kalabalık şehri. Şimdi şöyle düşün. Dünyanın en kalabalık şehrini soruyorsun. Bunun cevabı zaten bellidir. Bir araştırma yapılmıştır ve sonuç olarak nüfusu en yüksek şehir belirtilmiştir, belirlenmiştir ve sonuç bir tanedir. O zaman bu bir araştırma sorusu değildir. Buna da çarpı yaptık. Sıradaki sorumuzda en küçük doğal sayı sorulmuş. Nedir en küçük doğal sayı? Sıfırdır. Tek bir cevabımız var yine. O zaman bu da araştırma sorusu değildir diyoruz. Sınıfımızdaki öğrenciler en çok hangi hayvanı seviyor? Sınıftaki öğrencilere sorulmuş yine ve hangi hayvanı en çok sevdikleri. Bu da yine kişiden kişiye değişen bir cevaptır değil mi? Kimisi kedi sever, köpek sever. Bunun da sonuçları çokça değişkenlik gösterir. Yani bu da bir araştırma sorusu olabilir. Hem bir gruba soruluyor hem de birden fazla cevap verilebilir. Ülkemizde en çok satılan araba modeli hangisidir? Bunun sonucu da bir araştırma yapılarak belirlenmiştir. Tek bir cevabı vardır. Hangi araba modeli en çok satılıyorsa cevap odur zaten. Tek bir cevabı olduğu için bu bir araştırma sorusu değildir diyoruz. Ve bu sayfamızı tamamlayıp devam ediyoruz. Şimdi bu sayfada 4 tane soru görüyoruz. Bizden aslında soru sorarak sorular hazırlamamız istenmiş. Nasıl yani? Birinciye bir bakalım. Ev almak isteyen Ali Bey bilgi alma amaçlı emlakçıya hangi soruları sorabilir? İkinci soruya baktığımızda arkadaşlarınızın kitap okuma alışkanlıklarını belirlemek için hangi soruları sorabilirsiniz? Mesela bir günde kaç saat kitap okursun? Kaç dakika kitap okursun? Ne tür kitaplar okursun? Haftanın hangi günleri kitap okursun gibi sorular sorulabilir. TÜİK evlerde bilişim teknoloji kullanımını öğrenmeye yönelik hangi soruları sormuş olabilir? Hangi teknolojik aletleri kullanıyorsunuz? Günde kaç saat kullanıyorsunuz gibi sorular. Bir lokanta sahibinin müşteri memnuniyetini ölçmek için hazırladığı anket soruları hangileri olabilir? Videonun ilk dakikalarında hatırlarsanız bir lokantanın müşteri memnuniyetini ölçmek için yaptığı bir anket görmüştük. Lokantanın temizliği hakkında, yemeklerin nasıl olduğu hakkında sorular sormuştu hatırlarsanız. Tamamen onunla alakalı bir soru. Şimdi sayfayı değiştirerek ne tür sorular sorulabilirmiş onu birlikte görelim. Şimdi birinci soruya baktığımız zaman bir emlakçıya ne gibi sorular sorulabilir? Bina kaç yıllıktır? Ev kaç metrekaredir ve evin konumu nasıldır gibi sorular sorulabilir. İkinci soruya baktığımızda günde kaç dakika kitap okursunuz? Ne tür kitaplar okursunuz? Kitap okumak insana ne kazandırır gibi sorular sorulabilir. Üçüncü soru için evinizde ne tür teknolojik aletler var? Bilişim teknoloji ürünlerinin yararları ve zararları neler olabilir? Bilişim teknoloji ürünlerini kullanmak için eğitim almayı düşünür müsünüz? Gibi sorular sorulabilir. Dördüncü kısma geldiğimizde lokantamızın temizliğini nasıl buldunuz? Yemekler lezzetli miydi? Yemeklerin fiyat performansı nasıldı? Gibi sorular sorulabilir diyoruz ve sayfamızı değiştiriyoruz.
Bu sayfada da cevaplar var. Bu cevaplara yönelik ne sorulmuş olabilir? Bunu yazacağız. Mesela birinci sorunun cevabı kedi, köpek, kuş, balık gibi cevaplar. Sizce burada ne sorulmuş olabilir? İkinci soruya baktığımızda cevaplar elma, çilek, karpuz ve erik. Ne sorulmuş olabilir burada? Üçüncü soruya baktığımızda 0-15 dakika, 16-30 dakika gibi böyle dakika aralıkları verilmiş. Bunlar için ne sorulmuş olabilir? Bir düşünün istiyorum. Ben şimdi sayfayı değiştireceğim. Soruları göreceğiz. Şimdi birinci soru için ne sorulmuş? En sevdiğiniz hayvan hangisidir diye bir soru sorulmuş. İkinci soru içinse en sevdiğiniz meyve hangisidir diye sorulmuş. Üçüncü soruda mağazamızda geçirdiğiniz alışveriş süresi kaç dakikadır veya bunu nasıl çevirebiliriz? Bir günde kaç dakika ders çalışıyorsun? Kaç dakika kitap okuyorsun? Bir günde kaç dakika spor yaparsın? Kaç dakika televizyon izlersin? Tablete bakarsın gibi sorularla değiştirilebilir tabii ki. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bir araştırmacı teknolojik aletlerin öğretmen ve öğrenciler tarafından günlük hayatta kullanımıyla ilgili araştırma yapıyor. Buna göre bu araştırmacının sorabileceği sorulara işaret koyunuz. Bir araştırmacı teknolojik aletlerin öğretmen ve öğrenciler tarafından günlük hayatta kullanımıyla alakalı bir araştırma yapıyor. Bunun için ne gibi sorular sorabilir diyor. Birinci soruya baktığımızda telefona ayırdığınız süre günlük kaç dakikadır? Böyle bir soru sorulabilir. Çok normal bir soru. İkinci soruya baktığımızda tabletinizle oyun oynuyor musunuz? Bu da yine günlük hayatta teknolojik alet kullanımıyla alakalı bir soru sorulabilir. Tabletinizi kaç liraya aldınız? Tabletin kaç liraya alındığı günlük hayatta kullanımla alakalı bir soru değildir. Bu yüzden bunu soramaz. Bu farklı bir alana hitap ediyor. Bilgisayarınızı en çok ne için kullanıyorsunuz? Bu da yine günlük kullanımla alakalı bir soru. Hangi sosyal medya araçlarını kullanıyorsunuz? Bu da yine aynı şekilde sorulabilir bir soru. Tabletiniz için ekran koruyucu kullanıyor musunuz? Bu sorunun günlük hayatta tablet kullanımıyla bir alakası yok. Bu yüzden bunu soramaz. Şimdi bu sayfada şu aklınıza gelmiş olabilir. Şimdi birinci soruya tekrar dönecek olursak telefona ayırdığınız günlük süre kaç dakikadır diyor. Tek cevabı var değil mi? Tek cevabı olan bir soru hani araştırma sorusu değildi diye aklınıza gelmiş olabilir. Fakat bunu şöyle düşün. Buradaki soruları bir anket yapıyor gibi düşüneceksiniz. Yani bir kişiyi alıyor, mülakat tarzında bir sürü soru soruyor. Sonra başka bir kişiyi alıyor, yine bir sürü soru soruyor. Bu şekilde herkese anket yapıldığını düşünün. Bu bir araştırma oluyor. Bu bir veri toplama yöntemidir. Bu şekilde de araştırma yapılabilirdi biliyorsunuz ki. Şimdi o zaman bir sonraki sayfadan devam edelim.
Şimdi burada bazı araştırma soruları verilmiş ve bu araştırma soruları için hangi veri toplama yöntemi daha uygundur belirleyiniz demiş. Biz veri toplama yöntemlerini öğrenmiştik hatırlarsanız. Neler vardı bu yöntemler arasında? Gözlem vardı, mülakat vardı, kaynak tarama ve araştırma vardı. Bir şey daha vardı, neydi? Sayfaya tekrar döndüğümüzde veri toplama yöntemleri arasında neler vardı? Anket, gözlem, görüşme, mülakat, kaynak araştırması. Bunlardan hangisi daha uygunsa boşluklara yazmamız istenmiş. Şimdi tekrar sayfamıza döndüğümüzde birinci soruya, birinci araştırma sorusuna bakalım. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? Şimdi seçimle alakalı bir soru tüm ülkeyi ilgilendirebilir. Bir ildeki tüm insanları ilgilendirebilir. Yani kalabalık bir nüfusa hitap eden bir soru. Bu tarz bir soruyu hangi yöntemle araştırırsın? Hangisi daha mantıklı olur? Tabii ki de anket yöntemi değil mi? Bu yöntem neydi? Diğerleri arasında en kolayıydı. Kalabalık bir gruba yapılabilecek en kolay yöntem anket yöntemidir. Bir iş başvuru soruları. Şimdi bir kişiyi işe alacaksın. O kişi hakkında detaylı bilgiler öğrenmek istersin değil mi? Hatta bugünlük hayatta çokça duyulmuştur. İş görüşmesi için mülakat yapmak gibi hatırlarsanız. Onun için buna ne diyoruz? Mülakat yöntemi kullanılabilir diyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde bir canlı türünün doğal ortamda incelenmesi. Buradaki önemli detay bakın doğal ortamda incelemek. Bir olayı, bir kişiyi, bir canlıyı doğal ortamda incelemek, hiç bir şeye karışmadan sadece gözlemlemek, izlemek hangi yönteme giriyor? Cümle içinde de kullandım hatta. Nedir bu? Gözlem yöntemidir. Son olarak dördüncü soruya baktığımızda iklim değişikliklerinin etkileri nelerdir denmiş. Dikkat ederseniz bu bilimsel bir soru. Daha çok ansiklopedilerden, bilgisayardan, internetten, kitaplardan, dergilerden faydalanılması, araştırılması gereken bir konu. O zaman bunun için de ne deriz? Kaynak araştırma yöntemi. Ve devam ediyoruz. Burada da zaten cevaplar var. Şimdi bu sayfaya geldiğimizde artık grafiklere geçiyoruz. Tablolar ve grafikler, sıklık tablosu, çetele tablosu, nokta grafiği, sütun grafiği, daire grafiği gibi grafikleri öğreneceğiz. Bu konuları bir sonraki videomda anlatmayı düşünüyorum. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydası olmuştur. Sizden ricam bu konularla alakalı bol bol örnekler çözmeniz, alıştırmalar yapmanız, test çözmeniz. Bunları yaparsanız konu çok güzel pekiştirilmiş olur, kolaylıkla unutmamış olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.